Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün sizinle ünsüz yumuşaması... Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün sizinle ünsüz yumuşaması konusuyla birlikteyiz. Değerli öğrenciler, ünsüz yumuşaması sonu P Ç T K harfiyle biten sözcüklere ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde P B'ye, Ç C'ye, T D'ye, K, G veya yumuşak G'ye dönüşür. Bu ses olayına ünsüz yumuşaması denir değerli öğrenciler. Pıçıtık sözcüğünü kodlayalım değerli öğrenciler. Pıçıtık. Bakın P, Ç, T, K ünsüz harfler. Buradaki I'lar ünlü harf. Ünlü harfleri attığımızda pıçıtıktan geriye P, Ç, T, K harfleri kalıyor. İşte sözcüğün sonunda P, Ç, T, K harflerinden birisi varsa ve e, sözcüğe P, Ç, T, K ile biten sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geliyorsa P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K ise G veya yumuşak G'ye dönüşüyor. Buna ünsüz yumuşaması deniyor sevgili öğrenciler. Pıçıtık asla unutmuyoruz. Pıçıtık. Pıçıtıktaki ünsüz harfler P, Ç, T, K, I'ları attığımızda geriye kalıyor. Sözcüğün sonunda olacak. Sözcüğe de ünlüyle başlayan bir ek gelecek. P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K, G veya yumuşak G'ye dönüşecek. Hemen örneklerimize görelim. Ağaç, Ç, bakın ünsüz, Ç ünsüz ile bitmiş, sert ünsüzdür bu. I ünlüsüyle başlayan ek almış. Ağaçı diyemiyoruz, ağacı diyoruz bakın, ağacı oldu. Ç, C'ye dönüştü. Borç, um, borç, Ç sert ünsüz ile bitiyor. Um eki alıyor bakın, ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Borçum diyemiyoruz, borcum diyoruz bakın. Söyleyişte kolaylaşıyor aynı zamanda. Kitap P sert ünsüzüyle bitiyor. I ekini almış bakın, ünlüyle başlayan bir ek. Kitapım diyemiyoruz. Kitabım diyoruz bakın. Söyleyiş kolaylaşıyor. P B'ye dönüşüyor. Kalpim. Kalp P sert ünsüzüyle bitiyor bakın. P ile bitiyor kalp. İm eki almış bakın. Ünlüyle başlayan bir ek almış. Kalpim diyemiyoruz. Kalbim diyoruz bakın. P B'ye dönüşüyor. Söyleyiş kolaylaşıyor. Kağıtı. Kağıt T sert ünsüzüyle bitiyor. I ile başlayan bir e, ek almış. Kağıtı diyemiyoruz. Doğru söyleyiş olmuyor. Doğru yazılış da olmuyor. Kağıdı diyoruz bakın. T D'ye dönüşüyor. Kağıdı oluyor. Söyleyişte kolaylaşıyor aynı zamanda. Kurt un. Kurt T sert ünsüzü ile bitmiş. Unu eki alıyor bakın. U ünlüsüyle başlıyor. Kurtun diyemiyoruz. Doğru değil. Kurdun oluyor bakın. Kurtun değil. Kurdun oluyor. T D'ye dönüşüyor. Ünsüz yumuşaması oluyor burada. Çiçeki.
Çiçek K sert ünsüzü ile bitmiş. İ ile başlayan İ ünlüsüyle başlayan ek almış. Çiçeki diyemiyoruz. Çiçeği diyoruz ya da çiçeği şeklinde yazıyoruz. Bakın K yumuşak G'ye dönüşüyor. Renk I. Renk K sert ünsüz ile bitiyor. İ ile başlayan bir ek alıyor. Bakın ünlü ile başlayan bir ek alıyor. Renk K sert ünsüz ile bitiyor. İ ile başlayan bir ek alıyor. Bakın rengi oluyor bakın. Değerli öğrenciler, K burada G'ye dönüşüyor. Evet. Aha, ahaçı değil ağacı. Por, borçum değil borcum. Kitapım değil kitabım. Kalpim değil kalbim. Kağıtı değil kağıdı. Kurtun değil kurdun. Çiçeki değil çiçeği. Renki değil rengi değerli öğrenciler. Evet. P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K, G veya yumuşak G'ye dönüşüyor. Sözcüğün sonundaki bu pıçıtıktaki P, Ç, T, K, B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşüyor. Biz bu ses olayına ünsüz yumuşaması diyoruz. Hemen örnek cümlelerimizde görelim sevgili öğrenciler. Bakın pıçıtık hiçbir zaman unutmuyoruz. Pıçıtık P, Ç, T, K sözcüğün sonunda olacak. Evet, bakalım ünsüz yumuşamalarını bulalım hemen. Hanife ağaca çıktı. Bakın ahaça değil ağaca çıktı. Ç, C'ye dönüşmüş. Fatma çiçeği kopardı. Çiçeki değil bakın. Çiçeği K yumuşak Y'ye dönüşmüş. Seyit kağıdı yırttı. Kağıt bakın T D'ye dön kağıtı değil kağıdı T D'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması. Köpek kurdu kovaladı. Kurtu değil bakın kurdu T D'ye dönüşmüş. Esnaf Mehmet kepengi kapattı. Kepenk K ile bitiyor. Bakın kepenki değil kepengi K G'ye dönüşmüş. Akrabalar kalbimi kırdı. Kalp P ile bitiyor. Bakın kalpimi değil kalbimi P B'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması olmuş değerli öğrenciler. Umarım anlamışsınızdır. En güzel günler, en güzel anlar sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın sevgili öğrencilerim.